Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda en ucuz SUV arabaları sizler için derledik. Bu videomuzda en ucuz SUV arabaları inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu bize destek olmanın hem ücretsiz hem de en kolay yoludur. Ayrıca hype butonuna da basarsanız ekstra desteklemiş olursunuz. Bu videomuzda Ekim ayının güncel SUV fiyatlarıyla birlikte sizlere olabildiğince tüm markaların en ucuz SUV modellerinin özelliklerini aktaracağım. Aynı zamanda fiyatlarıyla birlikte en ucuz SUV'leri görmüş olacaksınız. Bazı videolarımızda 10 modeli inceliyoruz veya benzinli modelleri inceliyoruz gibi yorumların üzerine burada olabildiğince tüm markalardan en ucuz SUV modellerini sizlerle paylaşacağım. Listemizde yer alan bu araçlar farklı bütçelere hitap eden seçenekler sunuyor. Elektrikli, hibrit, benzinli veya dizel modeller arasında seçim yapmak isteyenler için geniş bir yelpaze mevcut. Bunların yanı sıra bu listede B segment veya crossover araçlar da bulunuyor. Yine crossover araçlar da SUV segmentinde kabul edildiği için bunları da ekledim. Bunların ilk örneği de Fiat Egea Cross olabilir. Bu listede bulunan araçlardan birisi. Ayrıca B segment araç yoğunluğunun listemizde çok fazla olduğunu da ek olarak belirtmem gerekiyor. Çünkü Hyundai tarafında örnek vermem gerekirse Tucson ve Bayon bulunuyor. Ama Bayon Tucson'dan daha ucuz olduğu için Bayon'u listemize eklemek zorunda kalıyoruz. O yüzden videomuzun adı en ucuz SUV araçlar. Dilerseniz videomuza geçelim. Öncelikle ilk sırada Volvo XC40 T2 Plus Dark modeli bulunuyor. Bu araç 1.5 motor hacmi ve 129 beygir gücüyle dikkat çekiyor. Hızlanma performansı nispeten iyi diyebileceğimiz bu araç sıfırdan 100 km hıza 10.9 saniyede ulaşabiliyor. Yakıt tüketimi açısından ise oldukça makul değerler sunarken listemizin ilk sırasındaki Volvo XC40 modelinin fiyatı ise 2.931.000 TL olarak karşımıza çıkıyor. Diğer modelimiz BMW iX1 eDrive 20 X-Line modeli. Tamamen elektrikli olan bu model 204 beygir güç sunuyor ve 430 ila 474 km arasında bir menzil vaat ediyor. Sıfırdan 100 km hıza sadece 8.6 saniyede ulaşabilen bu araç elektrikli SUV dünyasında öncü olan BMW iX1 modern ve teknolojik özellikleriyle öne çıkıyor. Tabi daha fazla detaylara girmeyeceğim modeller hakkında. O yüzden bu detaylar sizler için yeterli olur diye düşünüyorum. Ve BMW iX1'in fiyatına geçtiğimizde ise 2.887.000 TL'lik bir fiyat bulunuyor. Sıradaki aracımız Audi Q2. 150 beygirlik motor ve 8.6 saniyelik hızlanma süresiyle dikkat çeken bir model. Ortalama yakıt tüketimi 5.9 litre olan bu araç şehir içi ve uzun yol sürüşleri için ideal bir SUV. Hem performansı hem de Audi kalitesini bir arada sunan bu model lüks kompakt SUV arayanlar için mükemmel bir seçenek. Bunun yanı sıra bu aracın fiyatı ise 2.444.000 TL olarak karşımıza çıkıyor.
Sıradaki aracımız Cupra Formentor. Cupra markasının dikkat çekici modeli olan Formentor ise sportif tasarım ve 150 beygir gücündeki hibrit motoruyla yüksek performans sunuyor. Sıfırdan 100 km hıza 9 saniyede ulaşan bu araç yakıt tüketimi olarak da gayet verimli olduğunu söyleyebiliriz. Hem performans hem de tasarımıyla ön plana çıkan Cupra Formentor yüksek sürüş keyfi arayanlara hitap ediyor. Bunun karşılığında ise en ucuz Cupra Formentor modeli ise 2 milyon 180 bin TL'den satılmakta. Sırada Mercedes geliyor. Mercedes tarafında EQA 250 Plus AMG modeli bizleri karşılıyor. Bu tarafta da yine elektrikli olan model var. Elektrikli SUV dünyasında lüksü ve performansı bir arada sunan modellerden biri. 511 kilometrelik elektrikli menzili ve 190 beygir gücündeki motoruyla hem şehir içi hem de uzun yol sürüşlerinde konfor sağlıyor. 8.6 saniyelik 0-100'ü bulunan bu araç ise 2 milyon 712 bin TL'den satılmakta. Sıradaki aracımız yine bir elektrikli model, Mini'nin Mini Countryman E modeli. Tamamen elektrikli olan Mini Countryman 204 beygir gücüne sahip ve 399 ila 462 km arasında değişen menziliyle dikkat çekiyor. Elektrikli araç kategorisinde olan bu model şehir içi kullanımda düşük tüketim ve şık tasarımıyla öne çıkıyor. Hem çevreci hem de stil sahibi bir SUV arayanlar için iyi bir seçenek diyebiliriz. Bununla birlikte bu aracın da güncel satış fiyatı 1 milyon 921 bin TL olarak karşımıza çıkıyor. Sırada yine bir elektrikli araç var. Bu tarafta da Tesla Model Y bizleri karşılıyor. Tesla'nın popüler SUV modeli olan Model Y 455 km menzil ve sıfırdan 100 km hıza 7,5 saniyede çıkan performansıyla dikkat çekiyor. Elektrikli otomobil dünyasında çığır açan Tesla özellikle uzun menzili ve ileri teknoloji donanımlarıyla biliniyor. Hem performans hem de çevreci bir çözüm arayanlar için güzel bir alternatif olduğunu söyleyebilirim. Ve Tesla'nın da güncel satış fiyatı 1 milyon 866 bin TL olarak karşımıza çıkıyor. Sırada Elegance donanım paketi ve hibrit motoruyla Honda HR-V bizleri karşılıyor. Honda'nın hibrit SUV modeli HR-V hem benzinli hem de elektrikli motorun avantajlarını bir arada sunuyor. Toplamda 130 beygir güç üreten bu model sıfırdan 100 km hıza 10.7 saniyede çıkabiliyor. Yakıt tüketimi açısından da oldukça verimli olan HR-V şehir içi kullanım için ideal bir seçenek olduğunu söyleyebilirim. Ve bununla birlikte güncel Honda HR-V fiyatı ise 1 milyon 750 bin TL olarak karşımıza çıkıyor. Sırada Nissan'a geçiyoruz. Nissan tarafında da Juke modeli bizleri karşılıyor. Nissan'ın ikonik modeli Juke, şık tasarımı ve güçlü motoruyla dikkat çekiyor. 115 beygir gücündeki motoruyla 11.8 saniyede sıfırdan 100 km hıza ulaşabilen bu SUV, kompakt SUV arayanlar için iyi bir tercih. Aynı zamanda yakıt verimliliği ile de öne çıkan Juke, hem performans hem de ekonomik bir sürüş vaat ediyor. Ve güncel fiyat olarak baktığımızda ise 1 milyon 749 bin TL'lik bir fiyata sahip.
Sıradaki aracımız Peugeot 2008. 130 beygir gücündeki motoruyla yüksek performans sunan bir SUV modeli. Sıfırdan 100 km hızla 9.4 saniyede ulaşabilen bu araç aynı zamanda yakıt verimliliği açısından da oldukça başarılı. Hem şehir içi hem de uzun yol sürüşlerinde konfor sunan Peugeot 2008 kompakt SUV segmentinde önemli bir yere sahip. Ve bu aracın da güncel satış fiyatı 1 milyon 634 bin TL olarak karşımıza çıkıyor. Ve aynı zamanda Peugeot 2008 tarafında bazı modellerde de yine genellikle Stellantis çatısı altında bulunan modellerde hem elektrikli hem de benzinli olan modeller bulunuyor. Peugeot 2008'de onlardan birisi ve fiyat olarak birbirlerine yakın değerler sunduğunu söyleyebilirim. Hem elektrikli hem de benzinli tarafta. Ve sıradaki aracımız Skoda Kamiq. Bu araçta 115 beygir gücündeki motoruyla dinamik bir sürüş sunuyor. 10.2 saniyede 0-100 bulunan bu model yakıt verimliliği ile de dikkat çekiyor. Geniş iç mekanı ve konforlu sürüş özellikleriyle dikkat çeken Kamiq hem aileler hem de genç sürücüler için ideal bir SUV modeli diyebiliriz. Skoda Kamiq tarafındaki güncel fiyat ise 1 milyon 660 bin TL olarak karşımıza çıkıyor. Sıradaki aracımız Chery'den. Chery'nin yeni SUV modeli Omoda 5 Pro 145 beygir gücündeki motoru ve 10.1 saniyede sıfırdan 100'e hızlanmasıyla dikkat çeken bir SUV. Hem performans hem de fiyat açısından oldukça rekabetçi olan bu model SUV segmentine yeni bir soluk getiriyor diyebiliriz. Omoda 5 Pro tarafında da yine motorda çok fazla değişiklik olmasa da iç mekan anlamında ve tasarım açısından bazı güzel dokunuşlar yapıldığını söyleyebilirim. Ve Omoda 5 tarafındaki güncel en ucuz satış fiyatı ise 1 milyon 650 bin TL olarak karşımıza çıkıyor. Sıradaki aracımız Suzuki tarafından Suzuki Vitara hibrit motoruyla dikkat çeken bir SUV modeli. 129 beygir gücündeki motoru ile 9.5 saniyede sıfırdan 100'e hızlanabilen bu araç aynı zamanda düşük yakıt tüketimi de sunuyor. Hibrit teknolojisiyle çevre dostu bir seçenek arayanlar için Suzuki Vitara tercih sebebi olabilir. Ve güncel fiyatlarına geçtiğimizde ise en ucuz fiyatı 1 milyon 645 bin TL olarak karşımıza çıkıyor. Ve sırada Toyota bulunuyor. Toyota tarafına geçtiğimizde ise Yaris Cross modeli hibrit motor teknolojisiyle öne çıkan bir SUV. 92 beygir gücündeki benzinli motor ve 80 beygir gücündeki elektrikli motoru birleşerek 11.2 saniyede sıfırdan 100'e hızlanmasını sağlıyor. Yakıt tüketimi sadece 4.7 litre olan bu model özellikle şehir içi kullanımda hem ekonomik hem de çevreci bir sürüş sunuyor. Hibrit teknolojisiyle çevreye duyarlı sürücüler için ideal bir seçenek olduğunu belirtebilirim. Ve güncel fiyatlarına baktığımızda ise 1 milyon 590 bin TL'den satılmakta.
Sırada yine bir elektrikli model var. Bu da byd atto 3. Çinli otomobil markası BYD'nin tamamen elektrikli SUV modeli Atto 3 418 km menzil sunuyor ve 7.3 saniyede sıfırdan 100'e hızlanmasını tamamlıyor. Elektrikli araç segmentine güçlü bir giriş yapan BYD performansı ve teknolojisiyle dikkat çekiyor. Eğer uzun menzilli bir SUV arıyorsanız byd atto 3 size göre diyebilirim. Fakat byd atto 3 tarafında da yine bazı soru işaretleri var. Bu araçların ne zaman ülkeye giriş yaptığı ve tescil tarihlerinin ne zaman olduğunu tam olarak hakim değilim. O yüzden senenin başında giren araçlar hala satılmadıysa byd Atto 3'e de bu fiyatlardan sahip olabiliyorsunuz. Ve güncel byd Atto 3 fiyatı ise 1.590.000 TL olarak karşımıza çıkıyor. Sırada Volkswagen var. Volkswagen tarafında da Taigo modelini listemize ekledik. Kompakt bir SUV modeli olmasına rağmen geniş iç hacmi ve kullanışlı özellikleriyle dikkat çekiyor. 1.0 motoru 95 beygir güç üretirken 11.1 saniyede sıfırdan 100 km hıza ulaşabiliyor. Ortalama yakıt tüketimi 5.6 litre olan bu model şehir içi ve uzun yol kullanımlarında ekonomik bir çözüm sunuyor. Fakat 95 beygir gücündeki motor uzun yollarda sizi biraz üzebilir diyebilirim. Fiyatlarına baktığımızda ise 1.538.000 TL'den güncel olarak satılmakta. Sırada Ford var. Ford tarafında Puma modeli bizleri karşılıyor. Puma tarafında da yine 1.0 EcoBoost motor bulunuyor ve 125 beygir güç sunuyor. Bunun yanı sıra hibrit motor teknolojisiyle birleşik yakıt tüketiminde sadece 5.4 litre yakıt tüketiyor. 9.8 saniyede sıfırdan 100 kilometreye hızlanmasını tamamlayan bu model hem performans hem de yakıt ekonomisi isteyen sürücüler için ideal diyebilirim. Model tasarımı ve Ford kalitesiyle dikkat çeken Puma segmentinin en çok tercih edilen modellerinden biri olduğunu da ek olarak belirtebilirim. Ve güncel Ford Puma fiyatlarına geçtiğimizde ise 1.475.000 TL'den başlayan fiyatlar Ford Puma tarafında bulunuyor. Türkiye'nin gururu olan togg tarafına geçtiğimizde ise tamamen elektrikli V1 RVD modeliyle SUV dünyasında büyük bir etki yaratıyor. 218 beygir gücündeki motoru sıfırdan 100 kilometreye hızlanmasını 7.4 saniyede tamamlıyor. 314 kilometre menzil sunan bu model yerli üretim elektrikli araç almak isteyenler için iyi bir tercih diyebilirim. Hem tasarımı hem de teknolojisiyle dikkat çeken togg, yerli üretim destekleyen sürücüler için bir prestij sembolü haline gelmiş durumda. Tabi burada ek dipnot da belirtmem gerekiyor. Tüm modellerin en ucuz versiyonlarını paylaştığım için togg tarafında da V1 standart menzili baz aldık. Bu yüzden 314 kilometrelik benim açımdan düşük diyebileceğim bir menzil sunduğunu da ek olarak belirtmem gerekiyor ve bu modeli de 1.432.000 TL'den satın alabiliyorsunuz. Sırada Seat var. Seat tarafında Arona modelini listemize ekledik. Kompakt bir SUV modeli olmasına rağmen dinamik tasarımı ve güçlü performansıyla öne çıkıyor. 115 beygir gücündeki motoruyla 10.3 saniyede sıfırdan 100'e hızlanmasını tamamlıyor. Ortalama yakıt tüketimi 5.5 litre olan bu model ekonomik ve konforlu bir sürüş arayanlar için oldukça ideal. Arona özellikle şehir içi kullanımda pratikliğiyle dikkat çeken bir SUV modeli. Güncel Seat Arona fiyatlarına geçtiğimizde ise 1.420.000 TL'lik fiyata sahip.
MG tarafına geçtiğimizde ise ZS Comfort modeli bizleri karşılıyor. 111 beygir gücündeki motoruyla 12.4 saniyede sıfırdan 100 km hızlanmasını tamamlıyor. 6.6 litre yakıt tüketimi sunan bu model şehir içi ve şehir dışı kullanımlar için dengeli bir sürüş sunuyor. Hem fiyatı hem de sunduğu özellikler bakımından rekabetçi olan MG ZS SUV segmentinde adından sıkça söz ettiriyor. MG ZS tarafındaki güncel fiyatlara baktığımızda ise o da 1 milyon 399 bin TL'lik fiyata sahip. Renault tarafına geçtiğimizde ise Dacia'dan Renault'a transfer olan Duster modeli bizleri karşılıyor. Hem uygun fiyatlı hem de LPG uyumlu motor seçeneğiyle yakıt tasarrufu sağlıyor. 100 beygir gücündeki motoruyla 14 saniyede sıfırdan 100 kilometreye hızlanmasını tamamlayan bu model özellikle uzun yol sürüşlerinde LPG'nin avantajını sunuyor. Duster geniş iç mekanı ve uygun fiyatıyla SUV arayanlar için ideal bir seçenek olduğunu söyleyebilirim. Ve güncel fiyatlarına baktığımızda ise 1 milyon 345 bin TL'lik fiyata sahip. Ve sırada KG Mobility olarak adını değiştiren Sanyang markası bulunuyor. Bu tarafta Tivoli modeli 160 beygir gücündeki motoruyla dikkat çekiyor. 7.8 litre yakıt tüketimiyle nispeten biraz fazla yakıt tüketimine sahip olan bu model ise geniş iç mekanı ve donanım seçenekleriyle öne çıkıyor. Hem performans hem de konfor isteyenler için iyi bir alternatif olan Tivoli özellikle aile kullanımlar için tercih ediliyor. Ve güncel fiyatı ise 1 milyon 495 bin TL olarak karşımıza çıkıyor. Sırada yine bir Stellantis modeli olan Citroen C3 Aircross bulunuyor. Citroen tarafındaki en küçük SUV olan C3 Aircross 130 beygir gücündeki motoruyla 9.2 saniyede sıfırdan 100 kilometreye hızlanmasını tamamlıyor. Ortalama yakıt tüketimi 6.3 litre olan bu model şehir içi kullanımlarda hem ekonomik hem de pratik bir çözüm sunuyor. Citroen'in özgün tasarımı ve konfor özellikleriyle C3 Aircross şehirde kolaylıkla kullanılabilecek bir SUV ve güncel fiyat olarak ise 1 milyon 280 bin TL'lik bir fiyata sahip. Sırada Hyundai Bayon var. 100 beygir gücündeki motoruyla 5.8 litre birleşik yakıt tüketimi sunuyor. Kompakt bir SUV olan Bayon hem şehir içi hem de şehir dışı kullanımlar için uygun bir seçenek. Şık tasarımı ve geniş iç mekanıyla dikkat çeken Bayon, Hyundai kalitesini uygun fiyatla sunuyor. Bunun yanı sıra Bayon tarafında i20'nin şasisi üzerine üretilen bir SUV olduğu belirtiliyor. Bayon satın alıyorsanız aklınızda bulunsun. Ve güncel fiyat olarak ise 1 milyon 284 bin TL'lik bir fiyata sahip. Sıradaki aracımız Kia Stonic. Yine bu tarafta 100 beygir gücündeki bir motorla birlikte ekonomik bir SUV modeli olarak dikkat çekiyor. 13.7 saniyede sıfırdan 100 kilometreye hızlanmasını tamamlayan bu model ortalama 6.6 litre yakıt tüketimi sunuyor. Şehir içi kullanım için ideal olan Stonic, kompakt yapısı ve ekonomik özellikleriyle öne çıkıyor ve güncel fiyat olarak ise 1 milyon 319 bin TL'ye satılmakta.
Sıradaki aracımız Fiat Egea Cross. Kompakt bir SUV modeli olarak uygun fiyatıyla dikkat çekiyor. 95 beygir gücündeki motoruyla 12.9 saniyede 0'dan 100 km hızlanmasını tamamlayan bu model 1.4 litrelik motoruyla ekonomik bir çözüm sunuyor. Şehir içi kullanımda oldukça pratik olan Egea Cross uygun fiyatıyla geniş bir kullanıcı kitlesine hitap ediyor. Tabi burada da ek dipnot düşmem gerekirse Egea tarafındaki 1.4 motorlar konusunda kullanıcılar çok fazla şikayette bulunuyor. Bunu da göz önünde bulundurmanız gerektiğini söyleyebilirim. Ve güncel Egea Cross en ucuz fiyatı ise 1.122.000 TL olarak listeleniyor. Opel tarafına geçtiğimizde ise Crossland modeli bizleri karşılıyor. Yine Opel'de Stellantis çatısı altına giren bir marka. Bunu da göz önünde bulundurabilirsiniz. Crossland tarafında da 110 beygir gücündeki motoru ve 10.9 saniyede 0'dan 100 km hızlanması ile dikkat çekiyor. Yakıt tüketimi ise 5.8 ile 6.5 litre aralığında olan bu model hem fiyatı hem de performansı ile dikkat çekiyor. Ve güncel fiyat olarak ise 1.099.000 TL'lik bir fiyata sahip. Ve listemizin son aracı ve en ucuz araçlarından biri diyebiliriz. Diğeri Crossland'ti. Bu seferki de Dacia Sandero Stepway. Sandero Stepway tarafında da 90 beygir gücündeki motorla birlikte 14.2 saniyede 0'dan 100 km hızlanmasını tamamlayan bu model 6.2 litre yakıt tüketimi sunuyor. Fiyat performans açısından oldukça cazip olan Sandero Stepway kompakt SUV segmentinde uygun fiyatlı bir seçenek arayanlar için ideal diyebilirim. Ve bunun da yine dediğim gibi güncel fiyatı 1.099.000 TL'den başlamakta. Bu şekilde Ekim ayının en ucuz SUV modellerini sizlerle paylaştık. Her bütçeye ve ihtiyaca uygun SUV modelleriyle karşılaştığımız bu listede tercihinizi yaparken dikkat etmeniz gereken birçok önemli faktör var. Performans, yakıt ekonomisi, iç hacim ve tabii ki fiyat. Siz bunlardan hangisini tercih edersiniz ve bu listeden hangi aracı tercih ederseniz veya alırsınız yorum bölümünden belirtebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle en ucuz SUV araçları derledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.